Herkese merhabalar. Hatay'ın yöresel yemeklerinden kireçte kabak tatlısını yapacağız bu hafta arkadaşlar. Kireçte kabak tatlısı Hatay'ın yöresel tatlısı olup dışı sert, içerisi yumuşak bir şekildedir. Ee, bunu yapmak için malzemelerimiz özellikle Hatay'a has bölge olarak yetişen, bahçeler, bahçelerinde yetişen beyaz kabak veyahut da kış kabak diye adlandırdığımız bu kabaktan yapılıyor. İsterseniz tabi normal bal kabağını da yapabilirsiniz. Fakat en çok önerilen ve yapılan e, tür bu kabaktır arkadaşlar. Bunun için iki aşamalı e, pişirme olacak. İlk öncesinde e, yaklaşık on, en az on iki saat boyunca kireçli suda e, kabaklarımızı e, en az on iki saat ila yirmi dört saat arasında kabaklarımızı kireçli suda bekletmemiz gerekiyor. Bu sebeple önce berrak bir suyu elde etmek için kireçli suyumla başlayacağım arkadaşlar. Şunu kenara al-, alırsak eğer, dört yüz gram, elimde dört yüz gram kireç, sönmemiş kireç. Bunu e, nalburculardan veyahut da inşaat malzemesi satan yerlerden bulabilirsiniz. Bir de e, beş litre kadar da suyum olacak. Bunu ilk önce yapıp berrak su elde edene kadar bekleteceğim arkadaşlar. Tortusu dibine çökecek. Kirecin, sönmemiş kirecin tortusu dibine çökecek. Bunun için önce kirecimi ilave ediyorum. Ardından beş litre kadar suyumu ilave edeceğim. Ölçüyorum. dört yüz gram sönmemiş kireç. Sesi duyabiliyor musunuz? Sönmediği buradan belli zaten. Evet, dört yüz gram sönmemiş kirecimizi ve beş litre kadar, e, suyumuzu ilave ettik. Şimdi dikkatli bir şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Yaklaşık yarım saat ile kırk dakika arasında kirecimizin dibine çökmesini bekleyeceğiz. Sonraki berrak suyuna da kabaklarımızı yatıracağız. Bunu şimdi kenara alıp bir yarım saat kırk dakika boyunca bekleteceğim. Ben diğer taraftan da kabaklarımı doğramaya başlayacağım. Kireçli suyumuzu kenara bıraktık. Durulanmasını beklerken arkadaşlar şimdi biz de beyaz kabağımızı, diğer, e, ismiyle de kış kabağımızı keseceğiz. Başlarsak eğer ben, e, bir bölü ikisini kullanacağım beyaz kabağın. Sonra, sonra kestikten sonra bunu tartıp ne kadar olduğunu ölçtükten sonra şekerimi ona göre ayarlayacağım arkadaşlar. O sebeple şu şekilde kesiyorum. Evet. Şimdi, e, isteğe göre bunu kesebilirsiniz. Ben şöyle keseceğim. Bu şekilde.
Bu şekilde dilimlere ayırıyoruz. Siz isteğe göre de kesebilirsiniz. Kabaklarımı gördüğünüz gibi dilimledim arkadaşlar. Şimdi ise içini güzel bir şekilde bu, bu şekilde alıyorum. Şöyle. Aynı şekilde dışarısında. İsterseniz elinizle de yapabilirsiniz. Bu şekilde kontrol edelim. Gördüğünüz gibi aslında çok yumuşak. Yani e, bal kabağının kadar yumuşak değil ama biraz yumuşak. Biz bunu kireçli suya yatırdığımızda bir gün boyunca yaklaşık bu çok sert olacak. Taş gibi olacak. Sonrasında biz bunu şekerli suda pişireceğiz. Şurada da gördüğünüz gibi yavaş yavaş e, kireçli suyun berraklaşıyor arkadaşlar. E, bir tane daha gösterirsek eğer içini şu şekilde aldım. İsterseniz de şöyle dışarısını, kabuk kısmını şöyle alabilirsiniz elinizle. Ama e, doğrama teknikleri gereği biz elde bıçak, bıçakla ürünü evde kullanmayı yasaklıyoruz. Daha çok doğrama tatlısında kullanılmasını tavsiye ediyoruz. Bu şekilde bunu da koydum. Hepsini bu şekilde yapacağım. Kabaklarım, kabak çekirdeklerimi de ayıracağım bu şekilde. Yaklaşık bir yirmi dakika sonra da e, kabaklarımı kireçli suya yatırmış olacağım. Evet, Hatay'ın meşhur kireçte kabak tatlısını yapmaya devam ediyoruz. Suyumuz durulandı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı zamanda kabaklarımızı da dilimledik bu şekilde. Yaklaşık suyun durulanması, bu şekilde alması bir saat kadar sürdü. Ee, şimdi üzerinden alacağım. Tortusu aşağıya düştü. Yani kireç olan kısım aşağıya düştü. Ben bu kireçli suyu alıp e, yavaşça düzgün bir şekilde alarak arkadaşlar kesmiş olduğum kabağımın üzerine koyacağım. Dikkat etmem gerekiyor. Suyu bulandırmadan üzerinden almam gerekiyor. Bu şekilde suyumuzu üzerine geçecek kadar yerleştirdik arkadaşlar. Suyu da gördüğünüz gibi e, biraz berrak bir su. E, bu şekilde en az on iki saat boyunca bekleteceğiz. Ardından e, yaklaşık bizim kabaklarımız bir kilo yedi yüz elli gram e, tarttık, tuttu. Biz buna bire iki oranında şeker ve su ekleyerek, bu nedir bire iki oranında? Yani bir kilogram su ise buna iki kilogram şeker ekleyerek pişireceğiz. Bunun, bunun yapımında ise arkadaşlar üç buçuk su bardağı, yani yedi yüz elli, yedi yüz elli sekiz yüz gram kadar, e, suya bir kilo yedi yüz elli gram kadar şeker ekleyerek biz bunu yarın, e, pişireceğiz arkadaşlar. Yaklaşık iki üç saat boyunca bu şekilde olacak. Evet, yaklaşık on beş saat boyunca kireçli suda kabaklarımızı beklettik. Ben aynı zamanda kireç suyun içerisinde gömülmesi için kabaklarımızı üzerine bir kapak koymuştum. Şimdi onu kaldıracağım. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi, hatta şöyle de vuruyorum, biraz da sert oldu kireçte bekletici. Ben şimdi bunu temiz bir suya koyacağım. En az üç kere bunu yıkayacağım. Hatta biraz temiz suda beklettikten sonra pişirmeye başlayacağım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabaklarımızı güzelce yıkadık, duruladık. Sonrasında da e, tenceremizi dizdik. Şimdi pişirmeye hazır hale getirdik. Burada bir kilo yedi yüz gram e, kabağımız var, beyaz kabağımız var. Biz bunun için yine aynı şekilde bir kilo yedi yüz gram kadar şekerimizi ekleyeceğiz. Ve üç üç buçuk su bardağı kadar da suyumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir şerbet gibi düşünün bunu. Peki e, normal kabak tatlısında su koymuyoruz veyahut da bir çay bardağı kadar su koyuyoruz. Bu kendi kendine oluyor. Bunu neden böyle su koyuyoruz diye bir soru olarak düşünülürse eğer, e, bu kabak tatlısını yapmak için yaklaşık iki buçuk üç saat kadar bunu pişireceğiz orta ateşte. Bu sebeple ki e, şekerin karamelize olmaması için birazcık su eklememiz gerekiyor. Uzun süre pişmesinden dolayı. Sonrasında da yaklaşık beş dakikadır pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şekerimiz erimeye başladı. Ee, henüz daha kaynamadı. Ben ara ara bu şekilde kontrol ediyorum. Ee, kaynamaya başlayınca limon tuzunu ilave ederek üzerine kapatıp arkadaşlar, tabi yarı bir şekilde kapatıp üzerine iki iki buçuk saat boyunca bunu orta ateşte pişirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar yaklaşık bir saattir bu şekilde pişiyor. Orta ateşte yani. Limon tuzunu ekleyeceğim şimdi. İyice kıvama geldi. Ben de e, uzun ömürlü olması için silme, silme bir çay kaşığı kadar limon tuzunu ekliyorum. Bu şekilde birazcık daha karıştıracağım. Sonrasında yine aynı şekilde kapağı kapalı bir şekilde pişirmeye devam edeceğim arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, Hatay yöresine ait olan kireçte kabak tatlısını pişirdik. Bir gün boyunca soğuttuk. Şimdi sıra sunum aşamasına geldi. Gördüğünüz gibi kabak tatlımız e, bu şekilde. Önce bir göstermek istiyorum. Sert, dışı sert, içi yumuşak. Hatta arkadaşlar şöyle alıp kesmek istiyorum. Keserek göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Sesi duyabiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Evet. Şimdi de şu şekilde göstereyim. Bakın içini görüyor musunuz? Jel gibi aynı. Dışındaki etrafındaki kabuğu gördünüz mü? Muhteşem. Ee, farklı bir tat oldu. Bayıldım. İlk önce sıcakken gördüğümde e, beğenmemiştim. Fakat soğuyunca, bir gün bekleyince e, tadına bayıldım. Muhteşem. Elimize alıp elimizde yiyebiliriz ya da e, çayın yanına, bir kahvenin yanına yenilebilir. Çocuklarımıza çok şekerli değil, şerbetli değil. Çocuklarımızın eline vererek bir peçete yardımıyla yiyebilirler. Bir sıkıntı yok yani. E, bu Hatay'ın özel kireçte kabak tatlısı arkadaşlar, tavsiye ederim. Reçetelerim birebir de uydu. Şimdi sunuma geçecek olursam klasik bir sunum yapacağım size bundan sonrasında da. Ee, gördüğünüz gibi tahin, kavrulmuş susamdan yapılmış tahin. Konya'nın Seydişehir ilçesinden getirildi bu da. Tahinimi döküyorum. İsterseniz tahin cevizle, isterseniz de sadece sade bir şekilde çayın kahvenin yanında da ya da işte elinizde yiyebilirsiniz. Gün boyunca alıp alıp <laughs> yiyorum yani. Beğendim. Ee, muhteşem bir lezzet. İçi jel gibi, dışı kıtır kıtır arkadaşlar. Bu şekilde. Hatay özel kireçte kabak tatlısı. Afiyet olsun.